Kulak ses dalgalarını elektrik enerjisine dönüştürüyor. Elektrik akımını. Çok zayıf amperde tırnak ucu kadar bir yere gelir o elektrik akımı. Duruyor orada elektrik akımı. Nerede orada duyan? Kulağın kendi sağır. Beyindeki işitme merkezi de sağırdır. Orada hiçbir şey yok. O elektrik durur orada. Onu dinleyen kulak, bak kulağı olmadan dinleyen kulak, gözü olmadan gören gözden bana bahsedin. Eğer gerçek bilim adamıysan bunu bahsetmene. Ondan bahsetmiyorsan sen gerçek insandan da bahsetmiş olmuyorsun. Değil mi? Görenden bahsetmiyorsun. Duyandan bahsetmiyorsun. Düşünenden bahsetmiyorsun. Tadandan bahsetmiyorsun. Etin oluşturduğu elektrik akımını bana anlatıyorsun. Etin oluşturduğu elektrik akımı. Hepsi şurada toplanıyor zaten. Şu kadarcık bir yer. Mercimek kadar, pirinç kadar bir yer. Orada toplanıyor elektrik akımı. Bak hepsi şurada toplanıyor, dikkat edin. Birbirine karışmıyorlar hepsi. Göz de oraya gönderiyor, kulak da oraya gönderiyor. Dil de, yani hepsi böyle tatma, beş duyunun tamamı oraya gidiyor, şuura. Mercimek kadar yere gidiyor. Çünkü göz, görme merkezinde görmeyi olmuyor. Görme merkezi de şuura gönderiyor. Hepsi oraya gönderiyor. Şuurda şu kadarcık bir yer. Simsiyah et parçası. Şimdi o kadar çorba gibi olmuş elektrik akımını, karma karışık elektrik akımı, her yerden gelen, yüzlerce vücudun, yüzlerce yerden gelen elektrik akımını şuur orada topluyor. Birbirine de karışmıyor elektrikler. Veyahut karışıyor. Karışmıyor demiş o. Karışacak, mecburen karışacak. Ruh da karşıdan geçiyor. Hiç birbirlerine karıştırmadan görmeyi, duymayı, dokunmayı, tatmayı, düşünmeyi hepsini en mükemmel şekilde yapıyor. Hatıraları. Kim bu diyoruz? Ne bilek ben abi bilmem ki diyor. Biz bilim adamıyık diyor. Sen bilim adamına soruyorsun ya. Sen ana konuyu insanın kendini anlatmıyorsun. İnsan denen o işte. Ete mi biz insan diyoruz biz? Gören, duyan, işiten, düşünene mi insan diyoruz? Haklı mıyım Didem Hocam?